İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Yine sarı yazmayla karşınızdayım. Hanımlar, bugün yine kolay bir model yapacağım. İplerim bu şekilde naylon, leylak iplerden kullanıyorum. Naylon dediğime bakmayın. Naylon ama iğne oyası için en uygun ipler bunlar. Çünkü bunlar ütüde yanmıyor. Hani ütünün ayarı yüksek olmadığı sürece ütüde yanma yapmaz ve eskimez kolay kolay. Ve ben hemen iplerimi kenara koyayım hanımlar. Oyamın yapılışına geçelim. Şuraya ipimi sabitliyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın üzerinden dönüp içinde bir tane pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tepesinde bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın şuraya atarak ipimi bol bırakıyorum. Tekrar burada bir tane zürafa yapıyorum. Üzerinden dönüp içinde yine bir tane pırpır yapıyorum. İlk pırpırımda yaptığım gibi bunun da tepesine bir tane pırpır yapıyorum. Aynı şekilde hemen dibindeki zürafaya atıyorum. Burada tabii ipimi bol bırakıyorum. Ve birkaç tane daha bu şekilde yapalım hanımlar. Hanımlar burası bizim ara modelimiz bu arada. Ara modeli dilediğiniz gibi farklı da yapabilirsiniz. Burayı beğenmediyseniz biraz daha farklı şekillerde yapabilirsiniz.
Hanımlar burayı bu şekilde yaptım ara modelimi. Şimdi birkaç tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5 tane zürafamı yaptım. 5 tane zürafamı yaptım. Şimdi buraya 2 tane zürafa atlıyorum. Bu şekilde büyük bir yuva yaptım. Yuvadan geriye döndüm. Yuvanın içinde 3 tane yaprağımızı yapalım hanımlar. Yaprağım için bir tane pırpırımı yaptım. Tepeye çıkıyorum. İniyorum. Tekrar çıkıyorum. Bakın tekrar iniyorum. Toplamda üst tarafı, pardon yan tarafta 3 tane düğüm olana kadar bakın 1 2 3 inip çıkıyoruz. Burada bir tane pırpırımı yapıyorum ve aşağı iniyorum. Aynı şekilde hanımlar iki tane daha yaprağımızı yapalım. Bakın bir tepeye çıkıyorum. İniyorum. Tekrar çıkıyorum. Bakın 3 sıra oldu. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Hanımlar geriye kaldı bir yaprağımız. Onu da yine beraber yapalım. Bakın. Bakın üçüncü yaprağımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Bu tarafta yaptığımız gibi şimdi bu tarafı da yapalım. Yine araya 5 tane zürafa.
Bakın 5 tane zürafamı yaptım. 6. zürafamın içinde pırpırımı yapıyorum. Hanımlar bakın arasını bu şekilde bitirdim. Arası böyle, modelimizin altı da bu şekilde oldu. Şimdi hanımlar modelimizin üst tarafına geçelim. Hanımlar bakın ilk pırpırıma ipimi sabitliyorum. Şuraya. Sabitledim, ipimi gerdiriyorum ve pırpırlarımı yapıyorum. Modelimiz pırpırlarla oluşuyor. Bu şekilde her bir pırpırın içine 5 tane pırpır yapalım.
Hanımlar 6 tane de yapabilirsiniz. Kaç tane yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. 6 tane sanki daha güzel oldu. Bakın buraya 6 tane pırpırımı yaptım. Hatta bir tane daha yapıyorum. 7 tane pırpırımı yaptım. Şimdi buradan ipimi koparıyorum. Kopardım hanımlar. Ortadakini farklı renk yapacağım için ortadakini atlıyorum. Hemen şuraya ipimi sabitliyorum yine. Burada da 7 tane pırpırımı yapıyorum. Hanımlar burada da 7 tane pırpırımı yaptım. Elimle düzeltiyorum. Buradan da ipimi kesiyorum. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Şimdi hanımlar beyaz ipimi buraya sabitliyorum. Ben bu arada beyazla uydurdum. Siz hangi renkle uydurmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben beyazı daha güzel olacağını düşündüm. Sarıyla beyaz daha güzel durur. Siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Mor veya sarı. Yani o şekilde deneyebilirsiniz. Hanımlar beyaz pırpırlarımı da yaptım. Onu da bu şekilde elimle düzelttim. Modelim bitti. Modelimiz bu şekilde oldu. Ötüden sonra da eminim çok güzel duracaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.